Anne, anne, anne. Anne, çoraplarım nerede? Anneciğim.
Mami.
Mama.
İyi ki varsın anneciğim. En zor zamanda yanımda olursun.
İyi ki varsın anneciğim. Bir gülüşünle gözyaşlarımı silersin.
İyi ki varsın anneciğim. Beni karşılıksız seversin. İyi ki varsın anneciğim. Derdime derman olursun.
İyi ki varsın anneciğim. Ne zaman canım yansa beni iyileştirirsin.
İyi ki varsın anneciğim. Sen benim en iyi arkadaşımsın.
İyi ki varsın anneciğim. Her zaman benim iyiliğim için elinden geleni yaparsın.
İyi ki varsın anneciğim. Şefkatli kollarında büyürüm.
Annelerimiz hep der ki, biz çocukları ne kadar büyürsek büyüyelim, onların gözünde hep küçük kalırız.
Bu şarkı da bizden tüm annelere hediye olsun.
Annem dedi ki ben çok tatlıymışım, çörek börek vişneli turtaymışım. Annem dedi ki ben çok ballıymışım, kaymak lokum çilekli pastaymışım. Kucağına aldığın zaman en huzurlu çocuğum ben. İyi ki varsın anneciğim, koruyucu meleğim. Annem dedi ki ben çok tatlıymışım, çörek börek vişneli turtaymışım. Annem dedi ki ben çok ballıymışım, kaymak lokum çilekli pastaymışım. Kucağına aldığın zaman en huzurlu çocuğum ben. İyi ki varsın anneciğim, koruyucu meleğim. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Annem dedi ki ben çok tatlıymışım. Çörek börek vişneli turtaymışım. Annem dedi ki ben çok ballıymışım. Kaymak lokum çilekli pastaymışım. Kucağına aldığın zaman en huzurlu çocuğum ben. İyi ki varsın anneciğim, koruyucu meleğim. Annem dedi ki ben çok tatlıymışım. Çörek börek vişneli turtaymışım. Annem dedi ki ben çok ballıymışım. Kaymak lokum çilekli pastaymışım. Kucağına aldığın zaman en huzurlu çocuğum ben. İyi ki varsın anneciğim, koruyucu meleğim. La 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 la. La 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 la. La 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 la. İyi ki varsın anneciğim, hep yanımda ol benim.
Sınavında dikkatli ol.
Elini iyi dinle. Yalın ayak dolaşma, üşüteceksin.
Oğlum sıkı giyin, üşütme kendini.
Nerede bıraktıysan oradadır.
Uyumadın mı hala? Sabah kalkamayacaksın.
Teli teli su içme.
Tabağını bitir bakalım, anneye öf denmez.
Çok geç kalma.
Arkadaşlarınla kavga etme.
Odanı toplar mısın Lina?